Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz sizlerin karşınızdayım. Dizimizin Ferit'inden yeni görüntüler geldi. Kafe sahnesi çekiliyormuş. Kafede bir sahnede arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyacağım. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını'nı hayranları için muhteşem bir paylaşım olacak. Muhteşem görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Sefer sahnesini muhteşem görüntüleri siz için yayınlanacak arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan anında siz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum.